Arkadaşlar bugün sizlerle ben Bora. Bugün sizlerle şey yeni Snapshot'ı çekeceğiz. Yanımda Mustafa var ama şu an yanımda değil, şey oyunda değil. Hoş geldin Mustafa.
Evet. Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar bu koyun. Bildiğiniz gibi bir yedi ikide bir altı dörtte olmak üzere bir koyun. Normal gerçekçi bir koyun. Normal bizim şeydeki koyun işte. Bunu kestiğimizde e, içinden hem yün düşüyordu eskiden. Sadece yün düşüyordu. Şimdi yeni şeyler geldi arkadaşlar. Yeni et geldi. Ee, koyunu kesince hem yiyebildiğimiz bir et düşüyor. Hatta göstereyim.
Kanka sana önemli bir şey de söyleyeyim. Ee, arkadaşlar ben de şu an e, son SnapShot deniyorum. E, şimdi Snapshot'ta e, iki tane çiti yan yana koyunca e, değişik bir tane çit oluşuyor.
Oo. Gerçekten mi? Ha evet, fark ettim, fark ettim.
Evet.
Evet evet. Arkadaşlar bu da yeni bir canavar. Ne biçim bir şey ben de bilmiyorum. Size daha demin gördüğünüz gibi gözünden bir şey ateş etti bize. Bir şey yaptı ama canımız gitmedi nedense. Acaba ne yaptı? Vuralım bir kere. Oo, bunun şeyi var. Oo. Dikenler. Ah, ah bir şey yapıyor. Bunu kestiğimizde ne düşecek? Bakalım. Ulan her yere fırlatacak bana. Ne yapıyor lan bu? Gözünden bir şey fırlatıyor ama. Ha. Arkadaşlar gördüğünüz elimdeki şey düşüyor. Ee, bunların Türkçesi gelmedi herhalde daha. Bu düşüyor. Normalde bu da düşüyor arkadaşlar. Bunun da düşmesi gerekiyor. Ee, sıradaki şey, tavşanları seviyorsanız tavşan. Gördüğünüz gibi tavşan. Bildiğimiz tavşan. Tavşan da geliyor arkadaşlar. Bunu kesince bunun da ayrı bir eti olması gerekiyor diye biliyorum. Allah Allah. Ondan da arkadaşlar tavşanı kesince de şu düşüyor. Bir de şunlar düş şun düşüyor arkadaşlar. Pişirince bu oluyor. Bundan da yapabiliyorsunuz onun sayesinde. Yapımlarını ben daha bilmiyorum. Bir de şu. Bir de bu düşmesi gerekiyor. Kuyruk gibi bir şey. Bir tane daha boss'umuz vardı. Enderman'ın küçüğü gibi bir şey. Nereye kayboldu o bilmiyorum. Ee, bir saniye bulayım onu. Ha bu. Bunu kesince tam olarak ne düştüğünü bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle vurdum. Tek yiyor. Bir tek level düşüyor galiba. Ondan bir şey düşmüyor galiba. Ee, bildiğiniz üzere efektle verilen zıplama destekleri oluyor. Ee, bunun iksirini yapmışlar. Sağ olsunlar. Aa, kayboldu. Gamemede sıfır alalım. Öyle alalım. Nereye gitti? Her neyse Game Mode'da alalım şu zıplama desteğini.
Yeni iksir olarak bu gelmiş. Game sıfır aldığımızda. Galiba arkadaşlar bunu iksir yerine koyduklarına göre bundan iksir yapılıyor. Zıplama desteği herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Bunu attığımızda bakın gördüğünüz gibi zıplama desteği iki geldi ve çok güzel zıplıyoruz. Oh, yes. Ha, bu arada Hexxit'te gördüğünüz şey set koyduklarımız bunlardan. Çok iyi bir şey bu. Ee, yararlı. Hani yedek setiniz kırılacak üzere setinizi böyle evinizde süs olarak yapabiliyorsunuz. Sağ tıkladığınızda koyar alır. Bakın aldım şimdilik. Şimdi geri koyalım. Tam o kısma doğru sağ tıklarsanız koyar. Bakın. Her çeşidini. Tüm zırhları böyle bu şekilde yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi elmas seti. Bu arada yeni bloklar. Bakın SlimeBlock. Üzerinizde zıpladığınızda size zıplatır. Üzerine düştüğünüzde. Hani ee, bir şey yapacaksanız bunu kullanın. İstediğiniz yani bazı yeni snapshotları merak ediyorlar. Ee, hani şey olarak SlimeBlock gelecek mi diye sorular çok. Ve bu snapshot'ta SlimeBlock geldi. Bunlar da madende çıkıyor galiba. Bu Nether'da çıkabilir bilmiyorum, hiç bakmadım. Nether'a gitmedim. Direkt bunları koydum. Bu arada kırmızı kumu hatırlıyorsunuzdur bilmiyorum. bir yedi ikide çıkmış bir kırmızı şey. Kırmızı kum. Onun blokları çıktı.
Arkadaşlar,
Onun blokları çıktı. Hani e, şu an altımızda oldu şu. Şu bloğun kırmızıları çıktı. E, bunlar bunun düzgün, düzgün bloğu, e, merdiveni, bir de basamağı. Bunlar çıktı. Ondan sonra e, şu bu bayraklar ne derseniz, isterseniz evin süslemesinde ya da isterseniz kale yapacaksanız, mesela kale savaşları oluyor bazen. Onlar da kullanabilirsiniz. Hani yeşil takım, sarı takım falan filan. Onlar da kullanılıyor.
e, arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeyim. E, eğer Snapshot'ı bilmiyorsanız Snapshot beta sürümü Minecraft'ın ilerideki beta sürümlerine giriyor. Bu Snapshot demek.
Evet, evet, evet. Evet, haklı şu an. Mustafa doğru söylüyor. Snapshot beta sürümleri, Minecraft'ın beta sürümleri. Yani ileride gelecek olan şeyler. Ben size bu videoda bunu tanıtmak istedim. Ee, bir saniye şunu yiyelim. Merak ettiyseniz. Yeniliyor mu? Bakalım. Hiç yemedim. Bunlar yeniliyor mu? Bakalım. Oo, güzel açlık veriyor. Buna bakalım. Bu da iyi. Hani özellik falan veriyor mu diye. Bu yenilmiyor mu galiba? Ha, yeniliyor.
Özellik falan vermiyor bunlar arkadaşlar. Çitler de gördüğünüz gibi çitler her çitin... Aa, kapıları koymayı unuttum ben. Çitler her renk e, odunun artık çiti farklı oluyor arkadaşlar. Bu da çok iyi bir şey. E, kapıları da göstereyim. Öyle aynı şey. Çit kapıları. Kapılar. Hepsi değişti arkadaşlar. Çok güzel oldu Minecraft. E, gördüğünüz gibi.
İleride çok eğleneceğiz arkadaşlar.
Çit kapıları çok e, şey. Her odunun farklı şeyi oldu. Bu da çok iyi bir şey. Benim hoşuma gitti açıkçası. Ee, bir odundan tek renk kapı yapılması kötü bir şeydi bence. Sence Mustafa?
Ya bence de kötü yani, insana daha hoş bakattı.
Saçma. Saçma. Adamlar mesela daha iyi bir ev yapmak istiyorsa. Bakın arkadaşlar, hem de texture pack gibi çok güzel bir. Hatta ben bunu da texture pack bile kullanmaya da şey yapmam yani, kullanmam. Gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş ya. Arkadaşlar bu ee, bu çok iyi bir şey.
Aynen.
Ee, Snapshot'ı denemenizi tavsiye ederim.
Bir de arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımız diyordu Minecraft'ta e, ne kadar mantıksız e, şey tavşan falan yok diyordu.
Ee,
Ama yeni Snapshot'ta var.
bakın arkadaşlar.
Artık çok kolay.
Bakın arkadaşlar, şimdi uçuyorum. Düştüğümde aa tüh be, ıskaladım. Evet, şimdi uçuyorum. Ha, tamam. Tam isabet gelecek arkadaşlar. Ay, ne kadar yüksekten düşerseniz o kadar fazla etkisi oluyor diye biliyorum. Sence Mustafa?
E, bence de.
Oo, küt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar süper bir şey ya. Eğlenmek istiyorsanız
Aynen arkadaşlar. Bir de e, şunu söyleyelim. Biz kılıçları göstermedik. Yalnız büyülü kitaplarda ekleme var.
var mı?
Evet kanka, ben baktım.
Ha, şu gelmiş. Bu gelmiş.
Depth Strider diye bir şey gelmiş.
Evet, o ne işe yarıyor Mustafa?
Depth Strider. Bilmiyorum kanka. Okumadım. Yani kullanmadım.
Yaya musluğu herhalde. Ha, bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere tapınaklar var Minecraft'ta. Tapınakların buralarında normalde turuncu yün olur biliyorsunuz. Turuncu yün olur. Bunları kil olarak değiştirmişler arkadaşlar. Turuncu boyalı kil yapmışlar. Süper bir şey olmuş. Bazı arkadaşlarımız bundan faydalanarak e, şey yapıyordu. Faydalanarak. E, burayı ben patlatmadım. Kendi patlamış nedense bilmiyorum ama her neyse. Bundan faydalanarak daha kolay yatak yapıyorlardı. Hani direkt bulunduğu olanda. Bunu engellemiş arkadaşlar şey. E, Minecraft'ın yapımcıları. Şimdi daha güzel olmuş. Köye hiç yeni değişiklik geldi mi diye bakmadım. Şimdi ona bakayım arkadaşlar. Ee, köyde var.
Kanka help, e, help yazdığımda bazı komutlar eklenmiş.
Ay, doğrudur. Help'e bakalım. Evet, clear, clone, debug. Hani bug'ların engellenmesi galiba, bilmiyorum. Bug olduğu için söyledim. Ee, köylüler değişmiş mi? Oo, rahatsız ettim, özür dilerim. Köylüler resmen çiftleşiyordu Mustafa.
Hı hı.
Ee, o şey nerede? Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan benden bu kadar.
Summon komutu da eklenmiş.
Ee, Mustafa diyecek bir şeyim var mı?
Ya arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ho! Buldum arkadaşlar, bakın. Kum taşı merdiveninin koyduğunuz şekli değişmiş. Yo, değişmemiş. Köyün çatısında niye öyle? Her neyse. İyi günler, iyi oyunlar.